Merhaba arkadaşlar. Bir tane eşitsizlik sorumuz var. Hemen okuyalım. 10 bölü x küçük eşittir 5 ise x nedir? Bu soruyu nasıl çözüyoruz? Hemen başlayalım. Şöyle diyelim. 10 bölü x küçük eşittir 5. Ne yapalım burada? 10 ile 5'i sadeleştiririz değil mi? 10 ile 5'i sadeleştirirsek ne kalır? Burada 2 kalır. Burada 1 kalır değil mi? O zaman yazalım. Ne oldu burası? 2 bölü x küçük eşittir 1 şeklinde oldu mu? Sonra ne yaparız? Her iki tarafı x ile çarparız. Çarpalım. Şöyle diyelim. 2 çarpı x bölü küçük eşittir 1 çarpı x değil mi? Yine aynı şekilde x'ler sadeleşir. Ne kalır geriye? 2 küçük eşittir x kalır değil mi? Evet, sonucumuz doğru mu? Hayır. Bu şekilde işlem yaparsak hata yapmış oluruz. O zaman ne yapmamız lazım? Bir şey daha var. Unuttuğumuz bir şey var. Biz burada ne yaptık? X'le biz burada pozitif olarak düşündük değil mi? Ne yaptık yani? Biz şunu yaptık biz burada. X büyüktür 0 için yazdık değil mi? Yani şunu yapmamız lazım. X sıfırdan küçük de olabilir. Onun için işlem yapmamız gerekiyor değil mi? 10 bölü x diyelim. Küçük eşittir 5 diyelim. Burada ne yapacağız? X ama eksi negatif bir sayı gibi düşüneceğiz. O zaman ne yapalım? Yine 5'leri sadeleştirelim. 5 ile 10'ları 5 sadeleştirelim. Ne kalmıştı burada? 2 kalmıştı. X kalmıştı. Küçük eşittir ve 1 kalmıştı değil mi? Burada şimdi ne yapacağız? Her iki tarafı x ile çarpacağız. İşte dikkat etmemiz gereken nokta burası. Oraya şuraya bir işaret koyalım şöyle. Dikkat diyelim. <clears throat> Her iki tarafı x ile çarptığımız zaman ne olur? Şöyle yapalım. X diyelim. Şöyle yapalım. Her iki tarafı x ile çarparsak çarpı x diyelim. Çarpı x diyelim. Sadeleşir evet ama ne olur? İşaret yön değiştirir. Ne olur? 2 büyük eşittir x olur. İkisinin çözüm aralıklarını yazdığımız zaman ne olur? Çözüm aralığı diyelim. Ne olur burası? 2'den artı sonsuza kadar sayılar alır değil mi? Peki burası ne olur? Çözüm aralığı. Eksi sonsuzdan nedir? 2'ye kadar olan 2 de dahil olan sayılar alır değil mi? O zaman ikisinin çözüm aralığı bu şekilde olmuş olur.